Herkese merhabalar, ben Faik Şen, 66. Gitar dersime hoş geldiniz. Bu dersimizde birazcık teknik bir alıştırma öğreneceğiz. Bu teknik alıştırma özellikle 3. 4. parmaklarımız için çok işe yarayacak. Bana DM'den ve yorumlardan videoların altında soruyorsunuz. Parmaklarınız nasıl bu kadar hızlı, nasıl bu kadar güçlü hareket edebiliyor diye. İşte bunun sebebi bu ölü parmaklarımızın çalışmaması. Bu dersimizde bu ölü parmakları, özellikle 3 ve 4. parmağımız çok zayıftır. Her işi bunlarla yapıyoruz çünkü. Her işi bu parmaklarımızla yapıyoruz. Bir şey alırken, bir şey tutarken, birine bir şey verirken hep bunlarla tutuyoruz. Yazı yazarken bile bunlarla öğreniyoruz. Enstrümana başlarken bile bunlarla başlıyoruz. O yüzden bu 3 ve 4. parmağımız sol elde güçsüz kalıyor. Bunları hareket ettirmek, bunları çalıştırmak çok önemli. Şimdi gelin yakın çekimde 3 ve 4. parmaklarımızı özellikle nasıl çalıştıracağız bunu öğrenelim. Evet arkadaşlar, daha önce merdiven diye bir egzersiz öğrenmiştik. Bunu hatırlıyorsunuzdur. Videolarımızın başlarında. Kanalımı takip edenler, benimle beraber gitar çalışanlar bunu görmüş ve yapmıştır. Şimdi buna benzer bir egzersiz öğreneceğiz ama özellikle parmakları daha fazla çalıştırmak için olacak bu egzersiz. Daha fazla çalıştıracağız. Şimdi hemen açıyorum. Siz de ekranda görüyorsunuz. Birinci telde fa ve fa diyez notaları, tabları da var aşağıda görüyorsunuz. Fa ve fa diyez çalıştık. 1 2 1 2 çalıştık. Ardından 2 3 2 3 çalıştırıyoruz. Fa diyez sol, fa diyez sol çalıştırıyoruz. Sonra sol, sol diyez, sol, sol diyez çalıştırıyoruz. Burada diyezden sonra gelen normal notayı natural işaretiyle, bu ekranda gördüğünüz işaretle gösteriyoruz. Natural diyezin doğal hali. Solü mesela sol diyez bastıktan sonra sol basıyoruz burada. Bunları çalışırken tabii metronomla çalışmamız çok önemli. Sabit bir değerde olmalı. Ben şimdi size yavaş çalışacağım, yavaş çalacağım, yavaş göstereceğim bunları. Siz de öncelikle yavaş çalışın. Metronomunuzu yavaş ayarlayın. Ardından kademeli olarak hızlandırabilirsiniz. Bakın şimdi iyi izleyin. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Egzersizimiz bu. Evet, şimdi çalmaya başlayalım. Ne yaptım? Parmaklarımı bastıktan sonra burada güç aldım. Diğerlerini hiç kaldırmadım. Bunu da yapabiliriz. Aynı zamanda bunu da yapabiliriz. Parmaklarımızı kaldırarak.
3, 4, 1, 2, 3, 4. Ben biraz tempolu gösteriyorum videoyu çok uzatmamak adına. Yoksa daha yavaş çalışmanızı öneririm. Mutlaka siz yavaş çalışın, ardından hızlandırın. Şimdi ikinci telde yapalım aynısını. Şimdi parmaklarımı kaldırarak çalayım. İşi biten parmağı alıyorum. Havaya kaldırıyorum. Ama çok uzaklaştırmıyorum tellerden. Gördük. Şimdi üçüncü tele geçiyorum. Şimdi kaldırarak çalalım. Dördüncü tele geçtim. Şimdi kaldırarak çalıyorum. Şimdi aldım. Beşinci tele geçtim. Kaldırmadan. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bileğiniz ağrırsa dinlenebilirsiniz. Şimdi kaldırarak çalıyorum. Ağrı çalıştığını gösterir. Aynı fitnessçıların kaslarının çalıştığı gibi. Parmak kaslarımız çalışıyor çünkü. Kaldırarak yapmışız bunu. Bir de kaldırmadan yapalım. İki türlü de çalışabilirsiniz. Bunu alıp istediğiniz perdeye de götürebilirsiniz. Birinci perde zor geliyorsa. Bunu akustik gitarla da çalabilirsiniz. Elektro gitarla da yapabilirsiniz bu antrenmanı. İster apeando çalın, ister tirando çalın. Ben de karışık çaldım. Üst tele geçince tirando çaldım mesela. Altlarda apeando başlamıştım.
Bunu istediğiniz tarzda teknikle, istediğiniz tarzda gitarda çalışabilirsiniz. Hangi gitar varsa elinizde. Özellikle şimdi 3 ve 4 ölü parmaklar dediğimiz kısma bakalım. Burada mesela 1, 2, 3, 4 sadece bu parmağı çalıştırarak yavaş yavaş 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 3'ü sabit bıraktım dikkat ederseniz burada. Ama şunu da yapabiliriz. Parmaklarımızı kaldırarak bu iki parmağı da koymayarak klavyeye böyle de çalışabiliriz. Sadece 3'ü sabit tutarak ya da bakın sadece bu parmağı çalıştırarak ya da sadece havada hepsini havada tutarak 3 ve 4'ü çalıştırabiliriz. Bunu mesela böyle sırayla tellerde çalabiliriz. Yukarıdan aşağı. Arada bir parmaklarımızı dinlendirmemiz gerekir. 3-4 kasılabiliyor çünkü. Bu kadar hızlı yapamayabilirsiniz ilk başta. Dediğim gibi yavaş. Ne yaptım? 3 ve 4'ü bakın nasıl çalıştırıyorum tek tek. Yeni başladıysan gitara tabii bu sana zor gelebilir. Ama bir süredir çalıyorsan rahatlıkla yapabilirsin. Yeni başlasan da gene yapabilirsin. Çalıştırmış olursun parmaklarını. 3 ve 4. İstediğin perdede yapabilirsin. İstediğin gibi farklı egzersizler türetebilirsin. Sürekli bunları çalışmak tabii senin elini yorabilir. Ama ne yaparsın? Demin yaptığım gibi sırayla sonra geriye geldim. Demin yaptığım PDF'sini verdiğim egzersiz gibi yapabilirsin. Bu şekilde çalıştırabilirsin. Baştan. Sonra ikinci perdeye geçersin. Bu parmakları çalıştırmak çok önemli. Sadece ikili bir merdiven egzersizi yapıyoruz. İki parmakla. Bunun aynısını tabii 1 2 1 2 1 ve ikinci parmakla da yapabiliriz. Sonra 2 ve 3 ile yaparız. Kendiniz istediğiniz gibi egzersiz türetebilirsiniz. Bunları çalıştıktan sonra bir süre sonra elinizi dinlendirin. Tekrar çalışın aynısını. Mesela gitar çalışırken önce bu egzersizlerle başlayın. Bu egzersizlerle çalarsanız, bu egzersizleri kullanırsanız daha faydalı olacaktır. Gitar çalarken parmaklarınız ısınmış olur. Bu parmakları ısıtıp başlarsanız daha rahat melodi çalarsınız. Gitarı daha rahat çalarsınız. Parmaklarınızı daha iyi kullanırsınız.
Parmaklarım şu an ısındı mesela. Soloları daha güzel işliyorum klavyede. Akor basarken de aynı şekilde parmaklar ısınırsa daha rahat basabiliriz. Barelerde özellikle bakın. Barelerde sorusu çok geliyor. Bare basamıyorum. Gerek yüz yüze gerek internet üzerinden bütün öğrenciler bana bunu soruyor. Bare basamıyorum. Bare basmak için işte parmaklarımızın bu eklem yerlerinden bu egzersizleri çalışarak güçlenmesi lazım. Bunları çalışırsak parmaklarımız güçlenir ve daha rahat gitar çalarız. Gitar üzerindeki her şeyi daha rahat yaparız. Bunun üzerine nokta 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 gitar üzerindeki her şeyi daha rahat yaparız cümlesini yazabiliriz buraya. Nokta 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 her şeyi daha rahat yaparız. Nokta nokta şarkısını daha güzel çalarız. Nokta nokta egzersizini daha güzel yaparız. Bareyi daha güzel basarız. Bunların hepsinin temeli sabırla bunları çalışmakta yatıyor arkadaşlar. Metronomla çalışın. 1, 2, 3, 4. Altta metronom sayısını dijital olarak telefona yükleyin. İlla fiziksel metronom olmasına gerekmiyor. Telefonunuza indirin storelardan ve metronomu önce yavaş, kademe kademe hızlandırın. 70 yap, 60 yap, 80 yap, 90 yap, sırayla giderek hızlandır. Parmaklarını bu egzersizlerle güçlendir. Biliyorum bunlar birçok öğrenciye sıkıcı gelebiliyor. Gitara yeni başlayan veya herhangi bir enstrümana yeni başlayan insanlara etüt çalmak, alıştırma çalmak, egzersiz çalmak sıkıcı gelebiliyor. Ama bunlar bizim için hayati önem taşıyor. Parmaklarımız bu şekilde güçleniyor ve hızlanıyor. Bu dediklerimi unutmayın. Bol bol çalışın arkadaşlar. 66. gitar dersimizin sonuna geldik. Bu derste egzersiz çalıştık. 3 ve 4. parmaklar için, özellikle ölü parmaklar için egzersiz öğrettim size. Bu egzersizlere videonun altındaki PDF linkinden ücretsiz bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup daha çok insana ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Videolarımı beğenin, yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere.